Değerli konuklar, bugün Türk voleybolu için hem mutlu olacağımız hem gurur duyacağımız günlerden biri olacak. Milletler Ligi'nin ardından Avrupa Şampiyonası'ndan da zaferle dönerek bizleri hem mutlu eden hem de gururlandıran sporcularımızı ağırlamaktan da büyük mutluluk duyuyoruz. Hoş geldiniz sizler de tekrardan. Bugün burada sizlerle birlikte millilerimizin başarılarına katkı sağlayacak yeni bir hikayenin imzalarını atıyor olacağız. 2020 yılından bu yana Sultanlar Ligi'nin isim sponsoruydu Misli. Şimdi ise Türkiye Voleybol Federasyonu ile imzalayacağı bu anlaşmayla A Milli Kadın Voleybol takımımızın da resmi sponsoru olmuş olacak ve bu anlamda da Misli'yle destek vermeyi sürdürüyor olacağız. Cumhuriyetimizin 100. yılında Türk kadını dünyanın zirvesine geldi. Bu anlamda da kendi adıma da gurur duyuyorum millilerimize. Tekrar çok teşekkür ediyoruz bizlere bu gururu yaşattığınız için. Şimdi kısa bir film gösterimiz var. Hem yaşanan zaferleri hem de bu süreci anlattığımız, umarım beğenirsiniz.
100 yıllık Cumhuriyet tarihimiz sayısız başarılarla dolu. Gururlandığımız, zirveye çıktığımız, bayrağımızı en yukarılarda dalgalandırdığımız anlar. 2003 yılında çıktığı Avrupa sahnesinde ikinci olarak Filenin Sultanları unvanını alan takımımız tüm ülkeye ilham kaynağı olmuştu. 2012 Londra Olimpiyatlarında ise tüm dünyaya biz de buradayız demiştik. 2019'da kendi evimizde Avrupa Şampiyonası finali oynadığımızda yeni bir takımımız vardı.
Simge, Meryem plase ve sayı. Meryem Boz.
2020 yılında tıpkı Filenin Sultanları gibi yenilenen ve güçlenen Misli bu spora en büyük desteklerinden birini vermeye hazırdı. Misli tüm dünyanın göz bebeği olan Sultanlar Ligi'nin isim sponsoru olarak bu lige değer katacak birçok projeye imza atacaktı. Dünyanın en iyi voleybol ligi Misli.com Sultanlar Ligi yeni ismiyle duyuruldu. Misli.com Sultanlar Ligi'nin rekabeti takımlarımızı hem Avrupa hem de dünyada başarılı kılacaktı. Türk takımları bu süreçte uluslararası turnuvalarda 8 kez finale çıktı, 5 kez şampiyon oldu. Geçen 3 yıllık süreçte Türk voleyboluna hep ilk günkü gibi inandık. Yılmadan, yorulmadan daha çok kişiye ulaştırmaya çalıştık.
Gelişimine verdiğimiz emek bizleri hep gururlandırdı. Milli takımımız da durmadı. Bizleri gururlandırmaya devam etti.
Şimdi Degrani Vargas blok sayısı.
Filenin Sultanları Milletler Ligi'ni kazanarak dünya bir numarasına yükseldi.
Eda'nın gözyaşları. Haydi bakalım blokla mı bitti Allah'ım? Allah'ım! Allah'ım! Şampiyonuz! Şampiyonuz!
Çok geçmemişti ki Avrupa Şampiyonası'nda bir kez daha gururlandık.
Emrah'ın fırtınası kasırgaya dönüşüyor yavaş yavaş.
Filenin Sultanları Avrupa'nın zirvesindeydi.
Bursa servis Hande ile karşıladık. Hücumda Vargas 41 kere maşallah! Şampiyon!
Yeni bir perde daha açılıyor. Voleybolun ve Türk sporunun destekçisi Misli, Cumhuriyet'in 100. yılında A Milli Kadın Voleybol Takımı ve Sultanlar Ligi resmi sponsoru olduğunu gururla duyuruyor. Kalbimiz hep sizinle. Sizleri her zaman olduğu gibi Misli'yle destekliyoruz.
Evet. Efendim. A Milli Voleybol takımımızın ve Sultanlar Ligi'nin resmi sponsoru olmaktan gurur duyuyoruz. Sizleri Misli'yle destekliyoruz diyoruz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere değerli konuşmacılarımızı davet edeceğim. Demirören Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Yıldırım Demirören ve Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ'ı sahneye davet ediyorum. İlk olarak sözü Yıldırım Bey'e bırakıyorum.
Ya Avrupa Şampiyonu Başkanı ve oyuncuların önünde konuşmak zor ha. <laughs> Heyecanlandırıyor hepimizi. Sayın Başkan, değerli yönetim kurulu üyeleri, şampiyon sporcularımız, saygıdeğer konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Değerli konuklar, konuşmama başlamadan önce bir kez daha bir ilki gerçekleştirerek Avrupa şampiyonu olan Türkiye A Milli Kadın Voleybol takımımızı kutlamak istiyorum. Öncelikle bir Türk vatandaşı olarak sahadaki mücadeleleri ve yürekleriyle elde ettikleri zaferlere, her birimize yaşattıkları gurur için huzurlarınızda kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. İlk önce Milletler Ligi'nde şampiyon oldular. Yine voleybol tarihimizde ilk defa ülkeler sıralamasında birinciliğe yükseldiler. Geçtiğimiz pazar günü gelen Avrupa Şampiyonluğu ile de milli takımın adını bir kez daha tarihe yazdırdılar.
Başta Sayın Cumhurbaşkanımızın sonsuz destek ve yönlendirmeleriyle yapılan yatırımlar olmak üzere Spor Bakanlarımızın yoğun çabaları ve Federasyon Başkanımızın ekibiyle birlikte nakış işler gibi uzun yıllar boyunca yaptığı özverili çalışmaların neticesinde bu başarının elde edildiğine inanıyoruz. Bu değerli çalışmalara bizler de Misli markamızla 2020 yılından beri Sultanlar Ligi'ne isim sponsoru olarak elimizden gelen desteği vermeye çalıştık. Şimdi bu sürecimizi noktalarken desteğimizi isim sponsorluğunda bir adım daha öteye taşıyor. Bugün itibariyle hem Sultanlar Ligi'nin hem de A Milli Kadın Voleybol takımının resmi sponsoru oluyoruz. Değerli konuklar, bildiğiniz gibi Demirören ailesi olarak yıllardır branş ayırt etmeksizin Türk sporunu destekliyoruz. Voleybola duyduğumuz sevgi ve ilgi rahmetli babamız Erdoğan Demirören'in 1979 yılında Ankara Pazarları Voleybol takımını kurmasıyla başladı. Bu takım hızlı bir şekilde yükseldi ve İstanbul şampiyonluğunu kazandı. Bizler de rahmetli babamızın spora verdiği desteği sürdürmeyi görev bildik. Misli olarak kadınlarda ve erkeklerde basketbol ana sponsorlukları, Futbol Federasyonu lig ve isim sponsorlukları ile futbol kulüplerine olan desteğimizle Türk sporumuza elinden gelen katkıyı sunmaya çalışıyoruz. Çalışmaya da devam edeceğiz. Bugün ise başarılarıyla adını tüm dünyaya duyuran A Milli Kadın Voleybol takımımızın ve birbirinden değerli takımlarımızın yer aldığı Sultanlar Ligi'nin resmi sponsoru olarak Türkiye'de son yıllarda hızla yükselen voleybol sporuna fayda sağlamaya devam etmenin heyecanını yaşıyoruz. İnanıyorum ki sporcularımızın üstün başarıları katlanarak sürecek ve Türk milletine daha nice sevinçler yaşatacaktır. Değerli misafirler, sözlerime burada son verirken bu önemli işbirliğinin oluşmasında emeği geçen başta Voleybol Federasyonu Başkanımız Sayın Mehmet Akif Üstündağ, Yönetim Kurulu arkadaşlarına ve tüm federasyon ve misli profesyonellerine teşekkür ediyor. İşbirliğimizin Türk sporuna hayırlı olmasını diliyorum. Katılımınız için hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.
Demirören'e konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Şimdi de Federasyon Başkanımız sevgili Mehmet Akif Üstündağ sözü bırakıyorum.
Sayın Başkanım diyorum. Çünkü Yıldırım Başkanımla Türk sporunun içinde uzun yıllar hep beraber olduk. Sayın Başkanım, siz ve Misli ailesinin değerli yöneticileri, temsilcileri, kıymetli yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım, dünya ve Avrupa şampiyonu olan aramızda bulunan güzel kızlarım ve kıymetli basın mensubu dostlarım. Hepiniz yine bu özel, anlamlı günde bir arada olmaktan dolayı mutluluğumu belirtmek istiyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Şöyle, ben sözlerime şöyle başlamak istiyorum. Ben yine ilk rahmetli Erdoğan Demirören abimizin özel ödülünü alan kişi olarak şunu belirtmek istiyorum. Rahmetli bana en son görüştüğümüzde yine bir voleybol üzerine bir muhabbetimizde ya ne kadar güzel şeyler oluyor bu voleybolda, benim voleybola olan sevgim ayrıydı demişti. Ki ben bunu yıllar önce bu ödülü alırken de bu cümlelerini, bana sarf ettiği cümleleri paylaşmıştım. Öncelikle Demirören ailesine Türk sporuna vermiş oldukları katkıdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Bir de Demirören ailesinin Misli.com bugün itibariyle de Misli adı altında sponsorluk imzası atacağımız işbirliğimizin devamlılığını sağlayan bu süreçte beraber olduğumuz şu günde şunu belirtmek istiyorum. Dünyanın en iyi ligi Misli.com Sultanlar Ligi, biliyor musunuz? Avrupa'nın en iyi ligi. Neden? Son Avrupa'da oynanan, İtalya Torino kentinde oynanan Avrupa Şampiyonası'nda iki Türk takımının final oynaması Türk spor tarihinde yine bir ilk yaşadı. Bakın, paydaşlardan söz ediyorum ki bu paydaşlar sponsorlarımız ve kulüplerimiz. Önemini bir kez daha belirtmek istiyorum. Bugün Sultanlar hiç final oynayıp da şampiyon olamadığımız Dünya Milletler Ligi'nde şampiyonluk elde ettiler. O kadar gurur verici bir tabloyla karşı karşıyayız ki ve bugün de bu özel günde sizlerle beraberiz. İnanın bu mutluluğumu paylaşırken sizlerle bu törende birlikte beraber olduğumda yaşadığım duyguları anlatamam. Geldiğimiz nokta, son olimpiyat şampiyonluğunu yeniyorsunuz. Son Avrupa şampiyonluğunu yeniyorsunuz. Son olimpiyat şampiyonluğunu yeniyorsunuz. Son dünya şampiyonluğunu yeniyorsunuz. Ve bu zaferi elde eden sultanlar Türk voleybolunda sırada ne var diye sorulan soruya sırada hangi organizasyon varsa orada da zirveye talibiz diyorum. Kısa bir süre sonra olimpiyat elemesi oynanacak ama kimse merak etmesin, %100 olimpiyatlarda sultanlarımız yer alacak. Ve hedefimiz olimpiyatlarda da hiç tarihimizde gittik, katıldık ama kürsüde yer alamadık. Bir şey daha paylaşmak istiyorum sizle. Bu Avrupa Şampiyonası'nda o bayrağımız göklere çekilirken, o İstiklal Marşı okunurken yaşanılan duyguyu yaşamak çok güzel bir duygu olduğunu ve İnanın çok duygulandırdı bizi. Ülkem adına, bu çocukların bu ülkenin gururu olması adına, tabii bu zaferler elde edilirken de sponsorların desteğini unutmayacağız, unutturmayacağız. Dünyada bir numara olan ligin isim sponsoru Misli.com bugün itibariyle Sultanlar Ligi artı milli takımın resmi sponsoru. İşbirliğini daha da büyüterek, desteklerini daha da büyük destekler olarak almanın mutluluğunu, gururunu sizlerin huzurunda yaşıyoruz. Ben ve ekibim güzel şeyler yapmaya çaba sarf ediyoruz. Eğer bu ülkenin gururu olabiliyorsak, bu ülkede bizi bu güzelliği yaşamamızda bizde paydaş olarak yol arkadaşlığı yapan tüm paydaşların emeğine bir kez daha, katkısına bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu işbirliğinin Türk voleyboluna, Türk sporuna hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu desteklere layık olmaya çalışacağız. İnşallah sıradaki olimpiyatlarda da yine bu coşkuyu, bu mutluluğu bu ülkeye yaşatacağız. Yaşatmak için de elimizden gelen bütün gayreti, bütün çabayı sarf edeceğiz. Bir kez daha camiamla, sporcularımla, tüm paydaşlarımla gurur duyuyorum. Gurur duymaya da devam edeceğimi huzurlarınızda belirtmek istiyorum. Sayın Demirören, siz ve ekibinize sonsuz teşekkürlerimi, bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki Türk voleybolu bu güzellikleri yaşatıyor. İnşallah bu güzelliklerin sayısını sürdürülebilir olarak devam ettireceğiz. Yaşatmaya da devam edeceğiz. Çok teşekkür ediyorum. Sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Sayın Üstündağ'a da konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi geldik o ana. Sayın Yönetim Kurulu üyelerimizi davet ediyorum. Sahneye imzalar atılacak ve federasyondan yetkililerimizi de sahneye almak istiyorum. İmza sirkülü de alalım. İşte o önemli ana geldi. Şimdi sıra. Onları da sonrasında alacağız. İmzalar atılsın. Sonra da kızlarımızla da hediyelerimiz de olacak. Evet, imzalar atılıyor. Sizi alalım. Fotoğraf çekilsin. Başkanım, biraz sandalyeleri alabilir miyiz rica etsek? Görüntü almaları açısından biraz sizleri yan yana alabilir miyiz?
Niye bu kadar ayırmış? Ben onu merak ediyorum. Almış gözünü bizi burada bakamıyorum. Evet. Kızlarımız da gelsin.
Kızlarımızı da alalım, başkanımız da çağırdı. Evet efendim, alkışlarla o an gerçekleşti. Resmi olarak artık hem Sultanlar Ligi'nin hem A Kadın Milli Voleybol takımımızın resmi sponsoruyuz. Umuyoruz ki çok güzel başarılara birlikte imzalar atıyor olacağız yeniden. Efendim, sizleri bir de hediye törenimiz olacak. Kürsünün önüne rica edeceğiz sizleri bir de. Bu anlamlı günden birer de hatıra verelim istiyoruz. Herkesi kürsünün önüne herkes alabilir miyim? Sizleri de kürsünün önüne rica edeceğiz. Kızlarımıza da hediyelerimiz olacak. Bu anlamlı günden bir hediye olarak bir plaket hediyemiz var. Sayın Yıldırım Demirören'den Federasyon Başkanımıza. Bir plaketimiz de federasyonumuzdan olacak. Hemen iletelim. Bir yandan da kameraman arkadaşlarımız görüntü alıyor. Evet. Türkiye Voleybol Federasyonu'ndan da Misli ailesine ve çiçeklerimiz de var. Kızlarımıza da çiçeklerimizi hediye edelim. Bizleri gururlandırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Umuyoruz daha nice mutlulukları birlikte yaşıyor olacağız. Efendim, kocaman bir alkış rica edeceğim. Tebrik ediyorum. Umuyorum nice gururları birlikte yaşayalım. Efendim, röportajlarımız arka tarafta basın mensubu arkadaşlarımız gerçekleştirebilecektir ayarladığımız alanda. Herkese çok teşekkür ediyoruz katılımlarından dolayı. Yeniden yeni zaferlerde, yeni mutluluklarda, yeni gururlarda buluşmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.